Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere biliyorsunuz on iki tane bahis paylaştım ve bunların yaklaşık on tanesi kazanmıştım. Bu da gayet güzel bir başarıdır kanımca. Sonuçta on iki tane bahisten on tanesi kazandırmak gerçekten kolay değil. Birçok YouTube kanalındaki arkadaşları da görüyorum ve takip ediyorum. Yaklaşık dört tane, sekiz tane bahis paylaşan arkadaşlar oluyor. Bazen beş tane paylaşanlar oluyor. sekiz tane bahis paylaşıp da yaklaşık dört tane kazanan kazandığı zaman arkadaşlarım bazen yorumlarına bakıyorum. yüz elli iki yüz tane yorum görüyorum. Tebrik ederim abi falan vesaire bilmem ne diye. Biz on ikide on tane kazanıyoruz ve bazı günler on, on tane bahiste yaklaşık yüzde altmış başarı elde ettiğim zaman da eleştiri yağmuruna tutuluyorum. Yapacak bir şey yok. Bu işin de kanunu bu arkadaşlar. <clears throat> Bugün de kazanmayı bildik. Kazandırmayı bildik. Yarın daha güzel bir şekilde hazırlanacağım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Şimdilik hoşça kalın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.